Merhaba arkadaşlar, 400 aboneye ulaştık. Bunun için çok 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 mutluyum ama maalesef bugün canlı yayın yapamadım. Saat gecenin yarısı, saat 12'ye gelmek üzere şu anda. O yüzden canlı yayını yarın yapıştırıyorum abi. Yapıştırıyorum bak böyle. Pıt diye canlı yayını yapıştıracağım yarın arkadaşlar. Ama videoyu bitirmem için birazcık bekleyin. Sonra da ben birkaç haber anlatayım. Mesela bazı günler ben anaokuluna gittiğimde neymiş efendim? Okula para götürmek yasakmış. Neden yasak ya? Çocuk onda hile mi yapacak? Çocuk tablet getirmiş, oradan şey mi çekecek? Kopya mı çekecek? Küçük bir tane ekran mı saklı onda? Hayır, tabii ki de saklı değil. Bir de çocuk 1 TL getirmiş. 1 TL, 1 TL'ye, 1 TL'ye bir sakız gelmez. Yarım sakız 1 TL'ye yarım sakız bile gelmez. TL'ye anca yarım sakız gelir. O kadar da az demeyelim şimdi. Ama 50 kuruşa yarım sakız bile gelmez. Gerçekten. Evet arkadaşlar, bu video burada biter. Yani daha fazla. Arkadaşlar ben yarın canlı yayını yapacağım ya. Sonraki hedefimiz 1000 olacak. 1000 abonede bir daha canlı yayın yapacağım. Hadi bakayım lan. Hadi bakayım lan. Göreyim sizi bakayım. Göreyim sizi bakayım lan. Tabi canlı yayın sözüm sahte değil de. Arkadaşlar siz şimdi aboneyi arttırmaya devam edin. Sabah erken uyananlar. Çok üzgünüm, sabah erkenleri video atamıyorum. Hep öğlen ve akşam atabiliyorum. Arkadaşlar ben öğlen uyandığım için yani uyanmam 11.30 buluyor. O yüzden sadece öğlen atabiliyorum ama erken kalkmaya başlarsam en bir sabah erken videosu da gelir. Bir atmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar.
Elimden geldiği kadar atmaya çalışacağım. Arkadaşlar bu arada sevdiğiniz bir tane şarkı var mı? Ona göre onun klibini çekeceğim. Sevdiğiniz şarkıları yoruma yazın bak. Yorumu açık yapacağım. Oraya gidip yorumlarınızı yazabilirsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Görüşürüz. Bu video bu biter. Eğer daha fazla canlı yayın diyorsanız, gelmesini istiyorsanız 1000 abone de canlı yayın yapacağım bu arada arkadaşlar. 2000'de, 3000'de, 4000'de, 5000'de, 6000'de, 7000'de yapacağım. En son 10.000 aboneye geldiğimiz zaman biz 100.000 aboneye geçelim. Zaten biz 100.000 abone şey yapacağız lan. <laughs> Ben abone kazanmak için büyük hallerime kadar şey yapacağım, video çekeceğim. Sonra abi sana ne oldu ya? Nasıl büyüdün? Derseniz yani ben insanım, robot değilim ki. İnsan elbisesi giymiş robot değilim yani. <laughs> Bir dakika. Ne oldu abi? Uzun zamandır video atmıyorum. Ne yapacağım bana? Sana bunu yapacağım. <laughs> Eğer arkadaşlar bu videoya 20 like gelirse bu video Brawl Stars videosu çekeceğim. Bu arada Brawl Stars 3 bölüm olur. 3 bölüm yaparım siz isterseniz. Olur mu? Olur mu? Olur mu le? <laughs> Olur mu? Arkadaşlar bu arada Çınar abime de abone olmayı unutmayın. Açıklamaya linkini bırakacağım. Bak tam link şurada. Arkadaşlar bakın tam link şurada. Evet. Tam link şurada. Evet arkadaşlar bu video burada biter. Eğer daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza aşağıdan minik ellerinizle kanalımıza aşağıdan minikçe dokunup abone olmayı ve like atmayı unutmayın aşağıdan. Bu video burada kim kanalımıza abone olmuş videoyu beğenmiş? Pınar kanalımıza abone olmuş videoyu beğenmiş. Ondan sonra Cuma Arzu kanalımıza abone olmuş videoyu beğenmiş. Hacı kanalımıza abone olmuş videoyu beğenmiş. Bir de Cemal Erol kanalımıza abone olmuş videoyu beğenmiş.
Bu arada daha çok abone kasarsak tam bir 3000 abonede abone olanların ismini ekrana koyacağım. Evet, abone olanların ismini ekrana koyacağım. Ya, evet arkadaşlar, fazla uzattım. Artık bu video burada biter. Eğer daha fazla böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.